Pretty eyes, pretty thighs, shawty.
Vücudumuzun yarısından fazlası insan değil.
Bak.
Evet, doğru duydunuz. İnsan hücreleri vücudumuzdaki toplam hücrelerin sadece yüzde kırk üçünü oluşturuyor.
Bak.
Geri kalanımız mikroplar. Şu anda üstünüzde yaklaşık şu kadar mikrop var. Bir buçuk kilogram civarında. Yani yaklaşık beynimiz kadar.
Yok canım.
İnsan hücrelerine göre çok daha küçük oldukları için böyle az yer kaplıyorlar. Ama burada trilyonlarca tek hücreli canlı var. Dediğim gibi insan hücrelerinden daha fazla sayıdalar. Amma da pismişiz diye düşünmeyin. Çünkü mikrop deyince aklımıza böyle pislikle ilişkili ve bizi hasta eden bazı canlılar geliyor. Oysa içimizdeki ve üstümüzdeki mikropların hepsi öyle değil. Bazıları o kadar önemli ki onlar olmasa biz varlığımızı sürdüremeyiz. Son araştırmalar gösteriyor ki bizi biz yapan, davranışlarımızı etkileyen, hatta vücudumuza şekil veren şey beynimiz kadar aynı zamanda bu mikroskobik canlılar. Onlarsız biz biz olamayız. Hepimiz yarı yarıya mikrobuz. Of, biliyorum biraz sindirmesi
Vallahi böyle düşününce de bir insanın bir içi bir hoş oluyor ha böyle düşününce.
zor bir bilgi bu. Ama bakın şu anda yüzüme dokunurken bile bir yandan onun üzerindeki eklem bacaklı canlılara dokunuyorum. Fotoğraf makinesiyle değil de bir mikroskopla selfie çeksem işte şöyle bir görüntüyle karşılaşırım.
Babarenko.
Akar ya da mite adı verilen bu canlılar deri tozları ve parçacıklarıyla besleniyorlar. Minik bacakları ve kuyruklarıyla siz uyurken onlar üzerinizde geziniyor, eğleniyor, hareket ediyor, birlikte oluyor, yeni bebekler dünyaya getiriyor. Bunlar herkesin yüzünde, derisinin üstünde var. Gözle görülemiyorlar belki ama bazılarının büyüklüğü bir milimetrenin onda biri kadar, yani bir saç telinin kalınlığı kadar olabiliyor. Bunlar üzerimizdeki nispeten büyük canlılar. Bir de içimizdeki minik canlılar var. Ağzımızı bir giriş noktası olarak kabul edersek oradan başlayıp aşağıya doğru inen uzun bir deliğe sahibiz.
Tavuğu.
Ve bu deliğin aşağıdaki çıkış noktasını biliyorsunuz. İşte tüm bu bölgeyi bir hayvanat bahçesi olarak düşünebilirsiniz.
Biliyoruz. Den.
Kendi içimizde karmaşık bir ekosistem oluşturmuş durumdayız. Bu ekosisteme mikrobiyom adı veriliyor. Şimdi bunlar çok küçük oldukları için anlaşılması zor gelebilir düşüncesiyle biraz gezegen ölçeğinde düşünelim. Ne dersiniz? Sonuçta gezegen de bir organizma gibi, bir ekosistem gibi. Etrafımıza baktığımızda çeşit çeşit canlılar, hayvanlar, bitkiler falan görüyoruz. Görüyoruz diyorum. Gördüğümüz için onları birbirinden ayırt edebiliyoruz. Kendimizi bir gezegen kadar büyütebilsek, içimizdeki canlıları birbirinden ayırt edebilmek o kadar kolay değil. Mesela bakteriler yuvarlak, spiral ya da çubuk şeklinde olabiliyor. Biz onların farkında bile değiliz belki ama yediğimiz yemeği sindirmemize yardımcı oluyorlar ya da vücudumuza giren tehlikeli bakteri ve virüslerle savaşmamızı sağlıyorlar.
Bak.
Peki nereden geliyor bunlar?
Daha doğuştan, anne karnından itibaren içimize bu bakterileri de alıyoruz. <clears throat> En büyük doz doğum kanalından çıkarken anneden bebeğe aktarılıyor. Tabii sadece doğal doğumlarda. Büyürken çevremizdeki ortamdan, etkileşimde olduğumuz diğer insanlardan, hayvanlardan ve canlılardan sürekli olarak bu bakterileri de alıyoruz ve içimizdeki o koleksiyonu geliştiriyoruz. Geliştiriyoruz geliştirmesine, fakat modern yaşam bizi değiştirdi. Bebekler artık sadece doğal doğumla dünyaya gelmiyor. Doğduktan sonra da hayatlarımızın yüzde doksanını neredeyse böyle kapalı dört duvarların içerisinde geçiriyoruz.
<laughs> Öz bakterim.
Son yirmi yılda sadece Amerika Birleşik Devletleri'ndeki alerjik vakaların
Kemal'cim ne anladın mı? Ececiğim şimdi anladığım şey e, efendim söyleyeyim, vücudumuzun üstü olsun, içi olsun, böyle havadaki partiküller, hep böğüsüler var. Bu böğüsülerle de yaşamayı öğrenmeliyiz bir yerde. Öyle düşünmeyeceksin. Düşünürsen kafayı yersin. Yarın bir gün. Onu da söyleyeyim. Böyle düşün, aman orada o var, aman uyurken ağzıma mı giriyor, kulağıma mı giriyor? Giriyor. Ece değil miydi okuduğum nick? Ece, Ece diye hatırlıyorum. Ondan Ececiğim dedim. Hırs düşmanı mı? Cim dedim lan. Cim dedim lan. Cim oğlum Cim. Allah Allah. Siz demiyorsunuz mu? Kemal'cim demiyorsunuz mu siz ya? Allah Allah. Icardi Kemal mi?
sayısında yüzde elli ve astım hastalığında da yüzde yirmi beşlik bir artış olmuş. İşte modern hayatın, modern yaşam biçimlerinin sonucu olabilir mi düşüncesiyle acaba bunun bir alternatifi, istisnası var mı diye bakmışlar.
Olabilir mi? Tartışalım bakalım.
Gerçekten de <clears throat> bağışıklık sistemiyle ilgili problemler toplumun büyük bir kısmında artış gösterirken bir grup insanda neredeyse hiç artış göstermemiş. Amişlerde. Amişler dini inançları gereği toprakla olan ilişkisini kesmemiş ve kendi hayvanlarını, <clears throat> bitkilerini yetiştirip sade bir yaşam sürmeye çalışan bir topluluk. Onlardaki alerjik vakaların artmamasını içlerindeki mikrobiyomun çeşitliliğine bağlıyor bazı araştırmacılar. Çocukluklarından itibaren çiftliklerindeki hayvanlarla ve dolayısıyla mikrobik bir dünyayla iç içe yaşıyorlar.
Hmm.
E bu mikropların içinde hastalık yapanlar yok mudur? Elbette vardır. Ama dünyada olması muhtemel milyarlarca bakteri türünden sadece elli tanesinin insanları hasta ettiğini biliyoruz. Örneğin E. coli, Escherichia coli ya da coli basili. Her yıl binlerce insanı hastanelik ediyor. Ama bu onun sadece bir türü. Bunun onlarca farklı çeşidi var ve şu anda sizin bağırsaklarınızda yaşadıkları halde sizi hasta etmiyorlar. Hatta az önce yediklerinizi parçalayıp ihtiyaç duyduğunuz vitaminleri üretiyorlar. Bunların ikisi de Escherichia coli ama biri iyi, diğeri kötü. Dışarıdan bakınca ayırt edemiyorsunuz. Peki iyi ile kötüyü nasıl ayırt edeceğiz? İçlerine bakarak. Tıpkı insan hücrelerinde olduğu gibi bu tek hücreli bakterilerin içinde de Genleri, D N A'ları var.
Allah Allah.
Karşılaştırma yapacak olursak bir insan hücresinde yaklaşık yirmi bin gen bulunurken bir bakteride bu sayı sadece iki bin civarında. Ancak içimizde bin çeşit bakteri olduğunu düşündüğümüzde toplam iki milyon farklı gene ulaşıyoruz. Yani kendinizi düşünürken sizi siz yapan o yirmi bin genin yanı sıra içinizde yaşayan bakterilerin, mikropların içindeki o iki milyon geni de düşünmek durumundasınız. İnsan genlerinin haritası çıkarıldı ve bu bilgi sayesinde artık CRISPR gibi yenilikçi teknolojiler geliştirilmeye başlandı. Şimdi sırada bu bakterilerin genleri var. Bugüne kadar hep onların bizi nasıl hasta ettikleriyle ilgilendik. Eğer onların gen haritasını çıkartabilirsek bizi nasıl iyileştirebileceklerini, nasıl daha sağlıklı yapabileceklerini de öğrenebiliriz belki. Bu konu daha çok yeni yeni gündeme gelmeye başlıyor çünkü çok miktardaki D N A'yı sıralayabilmek için çok miktarda ve güçlü bilgisayarlara ihtiyacımız var. Ve artık bunu yapabilecek duruma geldik. Hatta belki de sizin aranızdan bazıları kendi bilgisayarlarıyla bile bu konulara yardım etmiş olabilir. Çünkü geçtiğimiz yıl Nisan ayında Borderlands üç oyunu içine yerleştirilen özel bir bölüm sayesinde yedi yüz bin oyuncu bakteri D N A'larının sıralamasına yardımcı oldu. Binlerce insandan alınan kaka örnekleri içinden elde edilen genetik bilginin oyun oynayarak organize edilmesini sağladılar. San Diego Üniversitesi'ndeki araştırmacılar on iki bin kişiden topladıkları bakterilerin bir haritasını çıkarttı ve buldukları verilerle kişiler arasındaki bilgileri eşleştirdiler.
Oo.
Nerede yaşıyorlar, ne tür gıdalarla besleniyorlar? Görünen o ki en çok bu tür bilgiler bizi birbirimizden ayırt ediyor. Neden mi? Çünkü insan hücrelerimizin içindeki genleri kıyaslarsak birbirimizden çok az bir farkımız olduğunu görürüz. Neredeyse yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz aynıyız. Fakat içimizde yaşayan bakterilerin genlerini kıyaslarsak büyük farklılıklar ortaya çıkmaya başlıyor. Yan yana duran iki kişinin bile ancak yüzde on oranında ortak olduğunu söyleyebiliriz.
<laughs> Aynıyız lan öz abim.
Adeta hepimizin içinde farklı bakteriler bulunan ortaya karışık bir çorba var.
<laughs>
Araştırmacılar henüz tüm bu bakterilerin tam olarak ne işe yaradığını bilemiyor ama şöyle bir şey dikkatlerini çekiyor. Sağlıklı bireylerde bunların çeşitli ve dengeli bir kombinasyonu var. İçinde iyi mikropları biriktiren, onlardan güzel bir koleksiyon yapan kişiler daha sağlıklı oluyor. Gün geçtikçe bu konuda yapılan araştırmaların sayısı artıyor ve sağlıkla mikrobiyom arasındaki güçlü
Hocam bak. Barış abim koleksiyon falan diyor. Şimdi bak ben böyle şeylere takıntılıyım. En iyisini bak <laughs> ürettirmeye çalışırım. Bunun var mı bunun bir olayı?
ilişki daha da bir açığa çıkıyor.
Chat.
Geleceğin çok önemli alanlarından biri haline gelecek bir konu ve daha şimdiden önemli girişimler yapılmaya başlandı.
Ayıplarlar.
Üstelik bunlardan bir tanesi de Türkiye'den çıktı.
Aha.
Enbiosis. Enbiosis bir biyoteknoloji şirketi. Bağırsaklarınızda bulunan bakterilerin D N A'larını analiz edebilmek için bir yapay zeka algoritması kullanıyor.
Önce evinize böyle bir çözüm kiti gönderiliyor. Siz bu kiti kullanarak bir numune alıp geri yolluyorsunuz. Onlar da bu numunedeki bakterilerin D N A'sını analiz ediyor.
Merak ettim lan. Reklam da olsun, merak ettim.
O analiz bir yazılım tarafından inceleniyor. Yapay zeka
Ne yapıyoruz onu anlamadım. Ona nasıl... <laughs> Nereden alıp koyacağım oğlum onun içine böyle? Allah Allah. Fitil mi? Sarar. Cımbız. He, işleyeceğiz mi lan acaba? Sessiz söylüyorum ya bir de. <laughs> Utandım, sessiz söylüyorum bir de.
algoritması besin skorlarınızı çıkartıyor. Örneğin kilo
Yemek yiyorum cidden yeter. Oğlum bu saatte de yemek yeme bak, burada biz ne konuşuyoruz? Burada sağlık diyoruz, şey diyoruz. Sen saat bir on olmuş yemek yiyorum kapat diyorsun ya. Yiyeceksin, yiyeceksin, yiyeceksin. Bir saat daha şurada vakit geçirirsen geçireceksin. Gidip sonra yatacaksın, ne olacak? Ne, ne zaman sindirecek bu vücudun?
almaya veya vermeye yardımcı olan bakterilerin durumunu öğreniyorsunuz.
Afiyet.
Başka bir skorla mikrobiyomunuzun kaliteli bir uyku düzeni için ne kadar elverişli olduğunu görüyorsunuz. Gluten hassasiyeti, antibiyotik hasarı, otoimmünite indeksi, laktoz hassasiyeti gibi sağlığınızı ilgilendiren pek çok konuda önemli bilgileri elde ediyorsunuz.
<laughs> Neye kızdı bu yine? Bilmiyorum.
Bağırsak bakteri ekosisteminizin ihtiyaç duyduğu besinleri öğrenip size kişiye özel prebiyotikler ve içinde yüzlerce yemek ve alışveriş listesi olan beslenme uygulamasından faydalanabiliyorsunuz. Mikrobiyom alanıyla yeni nesil yapay zeka teknolojilerini merkezine alan bu biyoteknoloji girişimi ve yaptıkları hakkında ayrıntılı bilgiyi açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz.
Değişikmiş lan.
Biyolojik alandaki bu öncü çalışmalar daha sadece bir başlangıç. Gelecekte şöyle meslekler ortaya çıkabilir.
Kaç paraymış? iki bin lira mıymış? iki bin lira bu kitledi birisi.
Bisiklete binen şu arkadaşla tanıştırayım sizleri. yirmili yaşlarda ve sağlıklı bir birey. Dengeli besleniyor, aktif bir yaşam sürüyor ve donörlük yapıyor. Yanlış anlaşılmasın, kan ya da organ
yedi yüz pound ne lan? Kaç şu an şey kaç? Sterling. <laughs> yedi yüz pound diyor oğlum. Kaç para yapıyor? on k mı yapıyor? on bin beş yüz lira yapıyor.
donörlüğü değil bu. Öyle bir donörlük ki başvuranlardan sadece yüzde üçünü
Şu birime bak ya. Şu hesap yemin ediyorum yedi yüz diyoruz, on bin beş yüz lira yapıyor diyoruz ya.
kabul ediyorlar. Yani Harvard'a girmek bile bundan daha kolay. İyi de bu genç neyini veriyor sizce?
Sterlin oğlum, sterlin, oradan bakacağım bak. Aynen o. Aynen attığım Macau. Bu bu mu diyor bir de. Senin var ya Allah belanı vermesin ya.
Anladınız mı? Yürüyen bir boru olduğumuzu söylemiştim. Mikrobiyom adı verilen o ekosistem içimizdeki o uzun borunun içinde gelişiyor demiştim. Az önce gördüğümüz o genç kaliteli ve lifli gıdaları sokuyor kendi borusunun içine.
Hayır.
Sağlıklı bir ortamda geliştiriyor mikroplarını ve sonra da borunun diğer ucundan çıkarıyor.
Çıktı gitti.
O ve onun gibi azınlıkta olan bir grup donör bu kapalı kapıların ardında dünyanın en kaliteli kakalarını üretiyor. <coughs> Gülmeyin, gülmeyin, beni de güldürmeyin, ciddi bir konu bu. Hatta az sonra yüzünüzdeki o gülümseme iğrenç bir duyguyla değişecek. Çünkü o çıktılar tahlil amacıyla kullanılmıyor.
Çok korktum.
Hastalara kaka transplantasyonu yapılıyor.
<laughs> Ana!
Kelimenin tam anlamıyla onları minik haplar haline getiriyorlar. Kimileri buna kahverengi mermi diyor, kimileri de biyolojinin karanlık maddesi. Çünkü evrenin karanlık
Oğlum bilim bilim lan. Bilimde mide bulantısı <laughs> kusuyormuşum değil mi? <laughs> Harbiden. Bilime karşı en son bu kadar değil mi bizde? Bu kadar yani. Buraya kadardı.
maddesi gibi onun da tam olarak nasıl işlediğini bilmiyoruz ama bir şekilde işe yarıyor bazı durumlarda. İşin ilginç yanı modern tıp bu konuları daha yeni yeni keşfede dursun, bazı hayvanların sindirimi kolaylaştırmak için doğada kaka yediklerini biliyoruz.
Bu şey şey. Bu ilaç.
Sadece hayvanlar da değil, dördüncü yüzyılda Çin'de bunun çorbasını yapıp içerlermiş İnsanlar.
İlaç o.
Çorbasını. Neyse ki iki bin yirmili yıllara geldiğimizde çorbası yerine hapları yapılmaya başlandı. Az önce tuvalete giren donör arkadaş teslimat başına kırk dolar kazanıyormuş.
Aa, bok hapı mıymış lan o? Ben de o, ondan bir şey alıp edip sonra şey yaptılar zannettim. dört yüz T L mi kazanıyormuş? Günlük ha. Adres. <laughs> Herkes bundan sonra stoklasın arkadaşlar. Öyle öyle boşa göndermek yok, anladın mı kanalizasyonu? Herkes bundan sonra stoklasın. Yarın bir gün bak yayılır bu iş. Yemin ediyorum belli olmaz bak.
Bence çok ucuza veriyor. Çünkü o şeyinin bir gramında yüz milyar bakteri var. İçlerindeki D N A çeşitliliğini de düşündüğümüzde aslında hepimiz sifonu çektiğimizde milyonlarca cilt kitaba sığabilecek kadar çok genetik bilgiyi de çöpe atmış oluyoruz. İşte bazılarımızın bağırsaklarındaki kütüphane diğer bazılarımızdan daha kaliteli, daha değerli. Öyle olduğu için de neredeyse hiçbir işlemden geçirilmeden, içindeki mikroplar öldürülmeden hap kapsüllerine dolduruluyor. Bu haplar daha sonra sindirim ve bağırsak problemleri yaşayan hastalara veriliyor. Bu hastalar eskiden antibiyotiklerle tedavi edilirmiş ancak antibiyotikler zararlı bakterilerin yanı sıra faydalı olanları da öldürdüğünden yeni tedavi yöntemleri araştırılmış. Ve bulunan yöntem bu.
Kaka haplarından içmek. Kelimenin tam anlamıyla yiyorsunuz. Gel gör ki antibiyotikler yüzde kırk oranında başarılı olurken bu yöntem yüzde seksen dokuz işe yarıyormuş. Sonuçta yüzde yüz doğal ve organik bir tedavi yöntemi. Siz yine de oldukça deneysel bir alan olduğu, hatta bazı durumlarda hastaların ölümüne bile sebebiyet verdiği için doktorunuza danışmadan başkasının şeyini yemeyin.
Afiyet. Bokunu yemeyin.
İşte böyle transplantasyonla otuz tane hap içinde milyarlarca bakteriyi bir insandan bir başkasına aktarmış oluyorlar. Ve bu bakteri toplulukları yeni organizmanın bir parçası haline geliyor. Eskiler bunu çorba yapıp içermiş, yeniler hapını yutuyor. Aslında düşünüyorum da Çinliler çorba yapıp içerken biz yoğurt diye bir şey icat etmişiz. En azından kelime olarak. Çünkü yoğurt dediğimiz şey de aslında bir çeşit bakteri çorbası. Canlı laktik asit bakterileri içeren fermente bir süt ürünü. Bakterilerin bu şekilde transferi sadece sindirimle ilgili değil. iki bin dört yılında başlayan bazı araştırmalar bunların beynimizi bile etkilediğini ortaya koymuş.
Doğru.
Obez insanlardan alınan bakteriler farelere aktarılmış ve o fareler de obez olmuş. Bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? İçimizdeki mikropların bizi şekillendirebilme gücü var. Çünkü beynimizle bağırsaklarımız arasında doğrudan bir sinir bağlantısı var.
Ah. E, Dwayne Johnson'ın bokunu yerim diyenler. Hani o vücut ya öyle bir gelişim söz konusu ya bir yerden sonra birden böyle falan olmaya başlıyorsun, düşünsene.
Beyin bağırsak otoyolu. İşte araştırmalar mikropların bu yoldan beyne giden sinyalleri etkileyebildiğini ortaya koyuyor.
Almayayım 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 almayayım.
Beynimizin kimyasını etkileyebiliyorlar. Depresyon, anksiyete, hatta otizm, Alzheimer ve Parkinson gibi hastalıkların bağırsak bakterileriyle de bir ilişkisi olabileceği düşünülüyor. Bununla ilgili pek çok deneyler yapılmış.
Ana.
İçinde hiçbir mikrop olmayan laboratuvar fareleri kullanılmış. Parkinson hastalarının bağırsaklarından alınan bakteriler bu farelere aktarılmış ve aynı semptomlar görülmüş. Bakteriler alındığında bunlar da kaybolmuş. Her ne kadar bu konudaki araştırmalar henüz kesin bulgulara ulaşmadıysa da bağırsaklarımızdaki bakterilerin ürettiği moleküllerin beyne sinyal gönderebileceği düşünülüyor. Fakat dediğim gibi bu mekanizmanın tam olarak
Barış abi de az sallıyor gibi ne demek oğlum, adam araştırıyor okuyor işte ya, Allah Allah bize aktarıyor ya.
nasıl işlediği hala bilinmiyor. Sonuçta fareler insan değil. Ama kesin olan bir şey var. Biz neredeyse bir gezegen çeşitliliğinde bir canlıyız. Bir süper organizmayız. Üstümüzde ve içimizde toplamda beynimizin büyüklüğünde ve ağırlığında başka canlılar yaşıyor. Özellikle de bağırsaklarımızda. Bunların sayısı bırakın beynimizdeki hücreleri, vücudumuzdaki tüm insan hücrelerinden daha fazla. Hele genetik çeşitlilikleri yüz kat daha fazla. Vücudumuzu ve belki de davranışlarımızı şekillendirebilme gücüne sahipler. Beni ben yapan şey nedir diye düşününce aklıma çoğunlukla aklımın içinde olduğu beynim gelirdi. Ama belki de bir başka ben daha vardır benim içimde.
Buyurun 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 buyurun.